Evinden çıkarmak için uğraşılan, mücadele eden insanlar ve yaklaşık 13
Device has been disconnected.
Şu vatandaşlar getirmeye gidiyor. Orada toplanmışlar. Yanlış yerde toplanmışlar.
Hoparlörün önünü bir açın.
Allah'a emanet edelim. Kötü olmayın ki Allah'a havale etmeyelim. Onun azabından ey insanoğlu, iyi olun ki Allah'a emanet edelim. Kötü olmayın ki Allah'a havale etmeyelim. Onun azabından korkun.
Bizler Kayseri'de, Sivas'ta, Tokat'ta, Ankara'da, Konya'da, İzmir'de ve daha birçok illerde kooperatif mağduru olan aileleriz. Konut yapı kooperatiflerinin kötü niyetli yöneticileri ve müteahhitlerin mağduriyetini yaşıyoruz şu anda. Daha önce bizlerin sesini buradan duyurmuştunuz. Yine duyurmaya çalıştığınız için teşekkür ediyoruz. Buradan hepsine teşekkür ediyoruz.